Ela, annesi Zehra Hanım, babası Hasan Bey ve kardeşi Adem ile mutlu mesut yaşarmış. Ela ile Adem birlikte oyunlar oynarmış. Oynamasına ama oyun oynamak bir yana, okula gidip eğitim görmek bir yana. Ela yedi yaşına girince annesi Zehra Hanım her zaman oyun oynanmaz, bazen okula gitmek, ders çalışmak, kitap okumak gerekir demiş. Bunları duyan Ela, ama ben oyun oynamak istiyorum, oyun oynamak çok eğlenceli demiş. Annesi, yatarken kitap okumak okulunda senin daha başarılı olmanı sağlar diye söylemiş. Ela, ama Adem çok oyun oynuyor demiş. Annesi, ama o daha küçük, o da yedi yaşına gelince okula başlayacak demiş. Okul günü gelmiş çatmış. Ela biraz duygulanmış ama hiç gerek yokmuş. Annesi, babası ve kardeşi de oradaymış. Okulun ilk günü Ela, arkadaşları ve öğretmeni Büşra Hanım ile tanışmış. Okuldan çok memnun kalmış Ela. Akşam eve gelince okulda yaptıklarını anlatmış annesine. Ela annesine sormuş. Anne, hani okumayı öğrenecektim? Annesi, daha okulun birinci günü hemen öğrenemezsin diye cevap vermiş. Günler haftaları, haftalar ayları kovalarken Ela okuma yazmayı öğrenmiş. Ve Ela çok çalışkan bir öğrenci olmuş. Her akşam yemekten önce ödevini yapar, yatmadan önce kitabını okurmuş. Bir gün öğretmeni Büşra Hanım, yarın deprem tatbikatı yapacağız demiş. Öğrenciler çok şaşırmışlar. Çünkü deprem tatbikatının ne olduğunu bilmiyorlarmış. Ela eve gelince annesine deprem tatbikatının ne olduğunu sormuş. Annesi, öğretmeniniz sizi depreme hazırlayacak demiş. Aynı soruyu babasına da sorduğunda yine aynı cevabı almış. Ela iyice meraklanmış, heyecandan yatamıyormuş. Kahvaltıdan sonra heyecanla okula gitmiş. Öğretmeni sınıfta sınıfa gelince çocuklar dikkatle öğretmenlerini dinlemişler. Öğretmeni Büşra Hanım sınıfta çök, kapan ve tutun hareketini anlatmış. Birkaç deneme yaptıktan sonra bir anda sirenler çalmaya başlamış. Ela ilk başta biraz ürkmüş ama öğretmenini çok dikkatli dinlediği için hepsini başarıyla tamamlamış. Öğretmeni de tüm çocukları tebrik etmiş ve depremde yapılmaması gereken şeyleri anlatmış.
Depremde koşmamaları gerektiğini, dolapların yanında durmamaları gerektiğini anlatmış. Ela eve gelince okulda yaşadıklarını annesine, babasına ve kardeşine anlatmış. Ela o günden sonra depremin ve deprem tatbikatının ne olduğunu anlamış.